Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir akşam diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Tabii güzel haberler var. Trabzonspor takımımızda özellikle bir transferde son aşamaya gelindi. O bölge belli oldu. Bu detayı konuşacağız. Artı Trabzonspor takımımızın yapmış olduğu teklifler ortaya çıkmaya başladı. Ee, oyunculara ne kadar rakamlar önerildi, hangi transferde hangi aşamadayız? Şimdi elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım sizlerle beraber. Tabii öncelikle Trabzonspor takımımızın hani e, savunma hattında ciddi bir problem var. Bunu hepimiz net bir şekilde görüyoruz. Son oynadığımız Karadeniz maçında Arif ve Ali Şahin oynadı. Benkovic'in burun ameliyatı gerçekleşti. Risk edilmedi. Denswil'in arka adelesi, Hüseyin Türkmen'in üst adelesi derken savunma hattında ciddi bir sıkıntı var. Sağ beke Mehmet Can Aydın'ı getirdik. Mehmet Can Aydın e, ilk maçıydı. Görüntü anlamında rakip tabii ki de bizim e, rakibimiz, hani bizim ayarımıza bir takım değildi. Artı ilk hazırlık maçıydı. Mehmet Can Aydın'ın tabii e, zamana ihtiyacı var. Direkt kafadan ilk on birde başlamayabilir ama savunma hattında Larsen, sağ stoperde Ali Şahin, solda Benkovic, solda da Eren. Sol stoperde Benkovic, solda da Eren gibi gözüküyor. Şimdi bu savunma hattına Denswil girdiği takdirde Denswil Benkovic'i göreceğiz. Ama gene alternatif anlamda sıkıntılarımız var. Bu hafta özellikle Denswil'den gelecek olan cevap yönetim için çok önemli. Yönetim en son gelinen bilgi, alınan bilgide tabii bir stoper hamlesi bekliyoruz. Bir stoper hamlesini net bir şekilde bekliyoruz ve ben bunu herhalde haftalardır konuşuyorum sizlerle. Hata yaptık. İki tane işte Fernandes'i getirdik. Fernandes sakatlandı. Son durumu ne? Onunla alakalı bir bilgimiz yok. Hemen çat Benkovic'i getirdik ve apar topar getirdik. üç günde oyuncu bile söylüyor. Çok ani gelişti diyor. üç günde ben üç gün içerisinde aradılar. Görüştük ertesi gün. Ertesi gün imzaya geldim dedi. üç günde biz Benkovic'i getirdik. Bana göre tamamen Fernandes'in sakatlığıyla yapılan bir e, hızlı bir da, e, hızlı bir transfer süreciydi ki beş yüz bin euro kiralama parası verdin. Oyuncuya da bir nokta üç, bir nokta altı milyon euroluk bir maliyeti oldu. Kiraladın Benkovic'i ve gelinen noktada şimdi Denswil'le bu hafta görüşüp bu işi kapatmayı düşünüyor yönetimimiz. İnşallah Denswil orta yolu bulurlar ki ön yoklaması yapılmıştır. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Çünkü Denswil bana göre ligin e, ayarında bir stoper. Bizim takımımızdaki de en iyi stoper Denswil arkadaşlar. Şimdi bugün gelen bilgiler şu şekilde. Trabzonspor takımı stoper bölgesi için çok önemli bir yol, mesafe yol kat etti ve stoper bir isim açıklamaya hazırlanıyor. Bakın stoper transferi bitirmek üzere. Bu isim inşallah Vitor Hugo olur. Ben hani maceraya gerek yok diyorum. Eğer bonservis verilecekse sözleşmesi elinde olan birime yabancı kontenjanımızın dolu olduğundan haberim var arkadaşlar. Bir şekilde bunu boşaltabilirsin. İşte Enis Badri'ye kiralama teklifleri geliyor. Mesela Konya istedi. İşte yurt dışından Broadway istiyor.
Takım içerisinde şimdi hücuma da biz çünkü oyuncu getireceğimizi biliyoruz. İşte kanatlarda oynayabilecek, on numarada oynayabilecek bir oyuncu arıyor Trabzonspor takımımız. Yabancı kontenjanında evet Koite, Djaniny yer tutuyor. Bu oyunculardan da yolumuzu ayırmamız gerekiyor. Bu oyuncularla yolumuzu ayırmamız gerekiyor ama baktık olmuyor arkadaşlar. Bu oyuncuların listeye ismini yazmayacağız. Bu, bu oyuncular listeye ismi yazılmayacak ve bu oyuncular için beş yüzer bin lira ceza ödeyeceksin. Ama şu da bir değişik detay. Ya Djaniny gibi oyuncuyla neden bu aşamaya geldiğimizi de konuşmamız gerekiyor, tartışmamız gerekiyor. Çünkü Djaniny kötü bir oyuncu değil. Bizden ayrılışı iyiydi, kötüydü ama oyuncunun son yapmış olduğu röportajlarında işte Trabzonspor'un oyuncusuyum, geri döneceğim falan. Yani güzel açıklamalar yapmıştı. Şöyle bir zeytin dalı uzatmıştı ama Djaniny maalesef burada ipler koptu. Hani e, Arabistan'da da iyi bir sezon geçirdi aslında Djaniny. Orada biz kesin gözüyle baktık bonservis gelecek. İşte satın alma opsiyonu vardı, kullanırlar diye kesin gözüyle baktık. Ama gelinen noktada Djaniny Koita ile beraber birbirlerini mutlaka etkiliyorlardı. İki tane kadro dışı oyuncusu, iki tane parasını tamamını isteyen oyuncu. Hep aynı ağızdan konuşmalar. Demek ki oyuncular birbirleriyle etkileşim halinde kalıyorlar. Sürekli sabah akşam beraber yatıp kalktıkları için aynı kafada, aynı yolda devam ediyorlar. Ee, hani Koita zaten bu şekildeydi de Djaniny'nin piyasası olan bir oyuncu olduğu için Djaniny'nin yapmış olduğu bu davranışı ben biraz normal bulmuyorum. Yani bir sene top oynamamak demek onlar için ciddi bir kayıp anlamına geliyor. Evet, Trabzonspor takımından maddi anlamda kazanç sağlayabilir ama bir sonraki transferinde problem yaşar. Yaşları da gelmiş diyebilirsiniz. Onlara ne olur abi buradaki parayı bir yerden alamaz derseniz de saygı duyuyorum. Gerçekten öyle de diyebiliriz ama görüntü kötü. Şimdi stoper hattına bir isim gelecekse inşallah bu isim Vitor Hugo olur. Bakın Vitor Hugo ben gelmek istiyorum dedi. Kulübü bonservissiz göndermiyor. Beni bonservisini alın dedi Vitor Hugo. Ve Trabzonspor takımımız bunun akabinde normalde Ertuğrul Doğan televizyonda şunu söyledi. Biz stoper bölgesine transfer düşünmüyoruz demişti. Ama şimdi bugün en sıcak bilgi Trabzonspor takımı stopere her an açıklamaya hazır bir oyuncuyla görüşüyor ve bitirme aşamasında. Bu ismin kim olduğunu kimse bilmiyor. İşte Kazakistan mı, oradan mı, buradan mı, kontenjanı etkilemeyecek bir stoper gelecek diyenler var. Çünkü lige çok az kaldı ve lige bu stoper, bu defans hattıyla girmemiz büyük problem. Ki orta sahada da aynı şekilde ki şimdi teklifler de ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Onları da konuşacağız ama stoper açıklamaya hazırlanıyor Trabzonspor takımımız. Şimdi bizim en çok istediğimiz orta sahada listenin başındaki isim Toçi. Trabzonspor takımımız Toçi ile ciddi bir mesafe kat ettiler. Tekrar ikinci kez görüşme yapıldı. Ki olumlu dönüş gelmeseydi biz ikinci görüşme yapıyoruz diye yöneticilerin böyle bir açıklama deme, açıklama yapacağını düşünmüyorum gazetecilere. Gazeteciler ikinci teklifimizi sunduk. Sıcak temaslar devam ediyor. Olumluya döndü işte diyorlar Toçi için. Şimdi çok küçük yaşta bir oyuncu. Bu kadar çok para konuşmak, bu kadar çok pazarlık yapmak ne kadar doğru? Kulübüyle anlaşılmıştı. Oyuncudaydı sözleşme. Bilmiyorum bu oyuncuyu parayla ikna edip getireceğimiz zaman ama birinci liste başında bu isim olduğu söyleniyor. Evet, Toçi birinci liste başı ama Trabzonspor takımımızın Toçi ile beraber bir isim daha iddiası var. Bu da Makato. Şimdi biliyorsunuz Boavista'da oynuyor oyuncu. Orta sahada oynuyor. Ön libero mevkiinde. İki yönlü oynayabilen bir oyuncu. Gelirse fark yaratır. Ve bu oyuncu için de yaptığımız teklif bir buçuk milyon euro bonservis, beş yüz bin euro da e, bonuslarla beraber iki milyon euroyu bulacak bir teklif yaptık. Ve tabii ki de oyuncunun kulübünün de teklifi üç milyon euro olduğu söyleniyor. Aradaki e, bu detaylar giderilir mi? Göreceğiz. Bu aradaki bir milyon euroluk bir fark var. Nasıl çözer Trabzonspor takımı bilmiyorum ama bir orta saha mevkisinde oynayan bir isme de üç milyon euro şu an için vereceğimizi düşünmüyorum ben. Ama Makato'yu Trabzonspor takımı çok istiyor. İki yönlü oynayabilen, güçlü, kuvvetli, topları iyi vuran bir oyuncu. Gelirse bize fark yaratır. Biz de orta sahada Kor Kourbelis, Makato, önünde Bakasetas, Ömür, işte hangisini oynatırsa hoca iyi bir kadro olacağını düşünüyorum. Orta sahada hani e, bir renk gelir. Hele Toçi de geldiği zaman iyi bir orta sahada merkezde bir rekabet ortamı olur. Bu kadar yabancı oyuncuyu ne yapacağız diyenler olabilir. Kontenjanı aşacağız diyenler olabilir. E tabi arada da bir aylık beklenebilir. İşte atıyorum e, Enis Badir ayrılığı olabilir. Denswil anlaşıp anlaşamayacağını göreceğiz. E, listeye bildirmek istemedikleri olabilir kulübümüzün son dakika. Bunların hepsini göreceğiz. Orsic'in dondurulması olabilir mi söz konusu mu? Çünkü devre arasına kadar oynamayacak. İşte ise altı ayımızı görelim diye yöneticilerimiz bir karar alabilir. Bunların hepsi masadaki fikirler arkadaşlar. Bunları da konuşalım. Masaurus için Trabzonspor takımımız bir buçuk milyon euro artı Siopis'i teklif etti. İşte son iki milyona çıktı bu tekliften de. Masaurus gelse zaten tartışmasız bir oyuncu. Daha önce de istediğimiz bir oyuncu ama Masaurus'a şimdi yapılan bu işte iki milyon euro teklif diyelim. Hani iki milyona çıktı diye bilgi var. Artı Siopis. Ama direkt e, Olympiakos'un üç buçuk milyon euroda direttiği söyleniyor. Şimdi demek ki Siopis baba bizden bir nokta pardon bizden iki milyon euro para istiyor ama bonservisine de ne hikmetse kimse bir şey saymıyor gibi gözüküyor. Olympiakos takımı Siopis'in bonservise para saymıyor gibi gözüküyor şu an. Yarın bugün işler değişirse bilmem ama şu anki görüntüde, şu anki son gelen bilgide Olympiakos takımı üç buçuk milyon euroyu e, Masaurus'u veririz dediği iddiası var. Tabi burada biz iki artı Siopis veriyoruz. Siopis'in değeri bir buçuk milyon euro değil mi arkadaşlar? Etmez mi? Tartışılır. Biz de iki milyon euro isteyen bir adamın üç milyon euro, dört milyon euro bir e, bonservis bedeli olması gerektiğini düşünüyorum ben. Ki bu kadar çok para istiyor bir oyuncu Trabzonspor takımından ki iki milyon euro tavan bir ücret arkadaşlar. Petkovic detayımız gene aynı şekilde devam ediyor ama ikinci bir teklif, üçüncü, dördüncü yapılmıştır. Onlar da ayrı yok, şey yok. Ee, açık ve net bunları zaten yöneticiler de söyledi. Görüşmelerimiz devam ediyor, teklifler yapılıyor. Hatta bazen ileri giden yöneticilerimiz var. Sağda solda da konuşmalarını yapıyorlar. Biz üç tane transfer bitirdik. Biz Petkovic'i bitirdik. Petkovic'in ne zaman vereceklerini bekliyoruz gibisinden söylemler var. Ama gelinen noktada Petkovic transferi, transferi bayağı bir gecikti. Ve biz lige başlıyoruz. beş gün kaldı lige arkadaşlar. Maxi Gomez'in performansı da fena değil.
Maxi Gomez'in üzerinden bir oyun sistemiyle beraber lige başlayacağız gibi duruyor zaten. Petkovic hangi ara getireceksin? Sadece kağıt işleri de oyuncuydu, oydu buydu. Zaten ilk sezonun iki üç maçını kaçırır bu oyuncu diye düşünüyorum ben. Ve gelinen noktada zaten Maxi Gomez'e de teklifler gelmediği için Trabzonspor takımımız Petkovic transferini yapamaz diye düşünüyorum ben. Ben zorlanırlar diye düşünüyorum. Şimdi tabii e, bugünün en önemli detaylarından bir tanesi Toçi transferinde yeniden girişimler başlandı, hızlandı. İkincisi stoper mevkisi için e, stoper mevkisi için isimler geldi. Özellikle kontenjanı etkilemeyecek bir isim getireceği söyleniyor. Bitirme aşamasında her an açıklanabilir bilgisi var. Burada inşallah Vitor Hugo olur. Vitor Hugo kontenjanı etkiler, o ayrı bir konu ama ben Vitor Hugo gibi oyuncuyla kontenjanın etkilemesinden yanayım. Gene normal e, vasat bir stoper getireceğine buraya baba bir stoper getirmek istiyorsa yönetimimiz, abi getireceksin Vitor Hugo'yu. Getireceksin sekizi, Kanada getireceksin, Petkovic'i getireceksin. Burada dört tane transfer işin rengini değiştirir. bir buçuk milyar T L para girecek madem. beş yılda sponsorlar var. Daha da devamı gelecek bir müjdeleri var. Bugün çok daha fazlası gelecek diyen kişilerle görüştük telefonda. E madem öyleyse Trabzonspor takımı kontenjanı bir şekilde aşağı çekip işte, işte dondurma mı yapacaklar, kadro dışı mı yapacaklar, kiralayacaklar mı? İşte Enis Badir Konya deniliyor mesela. İşte Siopis'e Rize deniliyor. Denswil'in feshetmesi mi yapılacak, feshi mi yapılacak, yoksa yeni gelecek olan stoper Denswil'le beraber yollar ayrımına mı bir hazırlık? Bunlar tabii ki de önümüzdeki günlerde göreceğimiz süreçler ama Trabzonspor takımı e, vitesini yükseltti. Hamlelerini yapmaya başladı. E, paralar da belli olmaya başladı. Resmi teklifler e, yapılıyor. Artık gözler kaplarda. Herkes işte yönetici bile çıkıp üç tane isim belirtti. Gözümüz kaptı arkadaşlar. Bu isimlerin kim olduğunu ben de sizler kadar çok merak ediyorum. İnşallah e, nokta hamleler yapılır. Sezon işte şu sezon başlangıcı artık son hamlelerimiz yerinde olur. Çünkü bir Trabzonspor takımının e, bu hamlelerini yapması lazım. Bu arada ben yeni sezon formamı giydim, aldım. Çok da güzel, çok da beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Alalım. Sezon başında işte kulübümüze biraz olsa yardımda bulunalım. Buradan da bir kardeşimize en kısa zamanda çekilişte formayı vereceğiz Allah nasip ederse diyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.